Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sandokan dizisi için İtalya'da bulunan ve şimdilerde kendi parfüm markasını yapan Can Yaman'ın sevgilisi Diletta Leotta'dan yeni görüntüler geldi. Ünlü spikerin birbirinden muhteşem görüntülerini video haline getirerek sizler için sunuyorum arkadaşlar. Can Yaman ve sevgilisi Diletta Leotta'dan gelen en son haberleri ve fotoğrafları kanalımda bulabilirsiniz. O yüzden kanalımı takipte kalmayı, videolarımı beğenip like etmeyi, yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Yo solo sé que montaron.
Dancing at the ghetto, in at the ghetto, party in the ghetto.